Kuzey Kore, Hristiyanlara yönelik zulmün incelendiği Open Doors izleme listesinde 1. sırada yer almaya devam ederken, Uluslararası Hristiyan Kurumu, Kuzey Kore'deki Hristiyanlara hizmet etmek, Doğu Asya ülkesinde müjdeyi duyurmak ve her gün umut mesajı vermek için Seul merkezli Özgür Kuzey Kore Radyosu ile birlikte çalışarak müjdeyi yayıyor.
Kuzey Kore Hristiyanlara yönelik zulmün incelendiği Open Doors izleme listesinde 1. sırada yer almaya devam ediyor. Kim Jong-un liderliğindeki ülkede vatandaşlara liderleri dışında hiçbir şeye saygı duymamaları öğretiliyor. Halk inançlarını özgürce yaşamaktan mahrum kalıyor ve Hristiyanlık devletin düşmanı olarak görülüyor. Hristiyanlarsa tutuklamalar ve ölümle karşı karşıya kalıyor. Uluslararası Hristiyan Kurumu, Kuzey Kore'deki Hristiyanlara hizmet etmek, Doğu Asya ülkesinde müjdeyi duyurmak ve her gün umut mesajı vermek için Seul merkezli Özgür Kuzey Kore Radyosu'yla birlikte çalışıyor. Radyo, Kuzey Kore halkına iyi haberi ulaştırmak için her gün 2 saat yayın yapıyor ve sabahları ve öğleden sonraları her yayının 30 dakikasını müjde programlarına ayırıyor. Radyo yayınları ve USB'ler aracılığıyla müjdenin duyurulması Kim rejimi tarafından tehdit olarak algılanıyor. Kuzey Koreli bir sığınmacı, Kuzey Koreliler Güney Kore'ye geldiklerinde ülkelerinin ne kadar kötü durumda olduğunu fark ediyor. Kuzey Kore'de müjdeyi yaymaya çalışan birçok yeraltı kilisesi var dedi.